Merhabalar, ben Westvet Hayvan Hastanesi'nden Eren. Bugün kedilerde ve köpeklerde evde karşılaştığınız derideki şişliklerden size bahsetmeye çalışacağım. Haydi başlayalım. Şişlik nedir? İlk önce bunu anlamamız gerekiyor. Deride, deri altındaki dokularda, yağ dokusunda ve kas dokusunda oluşan, dışarıya doğru çıkıntı veren, gözle görülebilir veyahut da elle hissettiğiniz şişliklerdir. Bunlar neden önemlidir? Basit bir enfeksiyon da olabilir ama daha kötüye gidersek bir tümörler de olabilir. Bunların ayrımını yapmak çok çok önemlidir. Şişliğin nedenlerine bakacak olursak burada en basitten en kötüye kadar gitmek gerekirse en basiti enfeksiyonlardır. Enfeksiyonlar bir yabancı cisim batmasına, çıkmasına karşı olabilir. Bundan sonrasında yaralanmalar var. Yaralanmalar yine deride, deri altında şişliklerle karakterize. Lipomlar olabilir. Lipomlar nedir? Deri altı yağ dokularının kistleşmesidir. Hematomlar olabilir. Bunlar deride ve deri altı dokulardaki kan damarlarının travmaya veya belli başlı hastalıklara bağlı olarak kanaması ve deri altında oluşan kan toplanması demektir hematomlar. Bunlarla beraber kist ve apseler oluşabilir. Kist ve apseler genel olarak derideki bir travmanın veya benzeri olaylar sonrası içerisi sıvı dolu olan ve genellikle kapsül barındıran, kapsülle beraber alınması gereken yapılardır. Tabii en çok korktuğumuz ve en istemediğimiz noktalardan bir tanesi de tümörlerdir. Tümörlerin tabii ki iyi olanları var, kötü huylu olanları var. İyi olanları iyi bir cerrahi ile tedavi etmek mümkündür. Kötü olanları için iyi radikal bir cerrahi ve sonrasında kemoterapi uygulamaları yapılabilmektedir. O yüzden kedinizde veya köpeğinizin sırtında veyahut da herhangi bir başka bir yerinde bir şişlik olduğu zaman veteriner hekime başvurmanız önemlidir. Bunlar aşı kaynaklı da olabilmektedir. O yüzden yeni aşı yaptırdıysanız birazcık takip etmenizi veya veteriner hekim kontrolüne takip etmenizi öneririm.